Ve minen nasi, insanlardan bazıları men yettehizu edinir min dunillahi, Allah'tan başkasını endaden, endaden şirk demektir. Yani eş, Allah'a ortak koşuyorlar. Allah'a kulluk yapmıyor da Allah'ı bırakıyor. <clears throat> Min duni Allah'tan endaden Allah'a ortak koşuyorlar. Yuhibbunehum, onları seviyorlar ki hubbil, Allah'ı sever gibi. Vellezine amenu, iman ehli eşeddu hubben lillah. Allah'a olan imanları, e, sevgileri daha şiddetlidir. Allah'ın sevgisinin önüne hiçbir şey geçilemez. Velev yerellezine zalemu, o zalimler iz yaravnel azab. O zalimler Allah'ın azabını gördüklerinde bir görsen var ya, ennel kuvvete lillahi cemia. Bütün gücün Allah'ın tasarrufunda olduğunu anlarlar ama iş işten geçmiş olur. Zalim demek Allah'a itaati bırakmış, kendi nefsinin arzularına koşmuş. Ve ennallâhe şedidül azab. Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Şimdi bu ayeti kerimeyi, çok mühim bir meseleyi sizlerle paylaşacağım. Bu ayeti kerimeyi bazı İslam e, ehli sünnet çizgisine uymayan bakışlar var, e, yollar var. İşte Selefi Vahhabi dediğimiz veya buna benzer akımlar. Bu ayeti kerimeyi ikide bir ısıtıp ısıtıp getirirler. Ve minen nas, insanlardan bazıları men yettehizu edinir min dunillahi, Allah'tan başka endaden eş. Allah'tan başkasını eş edinir, Allah'tan başkasına tapar. Bunu haşa endaden kelimesini mürşit olarak izah ediyorlar. Siz Allah'a tapmıyorsunuz, e, mürşide tapıyorsunuz. Ya buradaki endat kelimesinin mürşitle ne alakası var? Yani bir Müslüman bir Allah dostuna, bir alime, bir müçtehide tabi olması, tapması değil ki. Peygambere tabi olmak tapmak değildir. İmam-ı Azam'a tabi olmak tapmak değildir. İmam-ı Azam kendi hocası Hammad bin Süleyman'a tapmadı. Hazreti İmam Hammad da İbrahim Nehai'ye tapmadı. İbrahim Nehai Abdullah İbni Mesud'a tapmadı. Abdullah İbni Mesud Resulullah Efendimiz'e tapmadı. Yani bir insan bir alimi, bir ilim ehlini dinlemesi, onun gösterdiği hak çizgide Allah'ın Celle Celaluhu dediği ilahi hükümleri hakkıyla ortaya koyan bir ilim ehlinin, bir alimin, bir velinin, bir mürşidin, bir müçtehidin sözünü tutmak, onu ona tapmak değil ki o Allah'a tapalım diyor. Adam diyor ki yok, siz onlara tapıyorsunuz, onları seviyorsunuz, Allah'ı sever gibi seviyorsunuz.
Allah Celle Celaluhu ve kûnû mâ sâdıkîn, iyilerle beraber olun diyor. Vasbir nefsike ma'allezîne yed'ûne rabbehum bil gadâti vel aşî yuridûne vechhe, sabah akşam benimle beraber olan, beni zikreden, daim benimle olan sahabe-i kiramla beraber ol ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Yani alimlerle, iyilerle, velilerle beraber olmak, onlar, onları dinlemek, onları sevmek, Allah'a tapmak manasında nasıl bir tevildir bu? Demek ki tefsirin başında ilk ayetlerde geçtiği gibi Allah'ın ilahi hükümlerini gizleyen, çarpıtan, insanların arasında fitneyi e, ortaya koymaya çalışan böyle şer güçler olacak. Biz niye oluyor demiyoruz. Bu güzelim ayeti kerimeleri değiştiriyorlar, tahyir ediyorlar. Kimse kimseye tapmaz. Ben ehli tarik bir insanım, itiraf ediyorum. Ben Allah'tan başkasına tapmam. Kur'an'ın ahkamını dinlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda giderim. İmam-ı Azam müçtehittir. İmam-ı Şafii, Ahmet bin Hanbel, İmam Malikler, Şahin Nakşibendler, Ahmet Rufailer, büyük veliler. Bunları biz severiz. Bunların İslam'a uyan, güzel dinimize, ahkam-ı diniyeye uyan meselelerini tasdik ederiz. Ki zaten e, mübarekler İslam ahkamını o kadar harika ortaya koymuşlar ki yüz binlerce ulema onların doğruluğunu tescillemiş. E, İslam'a uyan bir e, şeyde hata aramaya gerek yok. E, sonuç olarak bir insan bir insanı dinlemesi ona tapması manasına gelmez. Bu ayeti kerime bu şekilde e, İslam alemine saldırıda kullanıyorlar. Minen nâsi men yettehizu min dûn, Allah'tan başkasını endaden tapınak edinmek. Tapınak edinmek ne demek? Bizzat Allah'ı, onun dinini, Kur'an'ı, ahkamiyeyi, Resulullah'ın sünnetlerini bırakıp efendim bambaşka bir yol, yani Yahudilik gibi, Hristiyanlık gibi, müşriklik gibi, kehubbillah, o Allah'ı sever gibi o yolu seviyor. Vellezine amenu, ama iman ehli eşeddu hubben lillah, Allah'ı daha şiddetli severler. Sabahlara kadar Allah derler. Evvabini, işrak, kuşluğu, teheccüd ibadetleri yaparlar. Ama velev yerellezine zalemu iz yerenel azab, o zalimler azabı gördüklerinde bir görsen var ya, ennel kuvvete lillahi cemi, o zalimler bütün gücün kuvvetin Allah'ın olduğunu anlayacaklar. Ve ennallâhe, muhakkak ki Allah şedidül azab, Allah'ın azabı çok şiddetlidir.